Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sisteminde dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde şedde kuralını beraberce işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar şeddeyi aklınızda tutmanıza gerek yok. Ancak şunu not almanızı istiyorum. Şedde demek önceki harfin harekesini kendine bağlayıp tekrar okutmak demek. Tabir bu şekilde yazabilirseniz. Kur'an-ı Kerim'de yirmi sekiz harf vardır. Bu yirmi sekiz harfin üzerine W şeklinde bir işaret geldiğinde şeddeyi biz hatırlayacaktık. Şedde kuralını hatırlayacaktık. Evet, başrol harflerimiz E ve B. Ne deriz buna normalde bilgimiz? E, B şeklinde okuruz. Ancak şedde geldiği zaman, yani W gibi iki dişli, iki tane U yan yana geliyor, ne şekilde aklında kalıyorsa geldiği zaman önceki harfin harekesini önce bağlıyor. E bir kere daha okutuyor. B. E, B şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Bu E. Normalde biz buna ne diyorduk? B şeklinde okuyorduk şeddeyi düşünce. Şimdi o ne olacak? İki kere okuyacak. Birleştiriyoruz arkadaşlar. E, B şeklinde. E, B şeklinde okuyacağız. Evet, sadece B harfinde mi? Hayır. Hadi gelin bir de T harfinde beraberce bir örnek yapalım. Normalde biz buna E, T şeklinde okuruz. Ancak şedde gelirse önceki harfe bağla et, bir daha oku T. Et, T şeklinde ne yapıyoruz? Okuyoruz. Başka bir örnek verelim. Hadi bugün bir harf daha öğrenelim. Cim harfi C şeklinde. Ana harf C. Eğer elif gelirse üzerinde üst çizgi olarak E, C şeklinde normalde oku-, okuduğumuzu biliyoruz. Bu C harfi yeni öğrendik. Ne yapacağız şimdi? E, C şeklinde okuyacağız. Bu kadar tutmayacağız. Hani anlaşılsın diye diyorum. E, C şeklinde birleştirerek iki kere, yani bir önceki harfin harekesine bağlayarak tekrar okuyoruz arkadaşlar. Bu nasıl okutuluyor? U, B şeklinde okuyoruz. Evet arkadaşlar, sizi tebrik ediyorum. Bugün şedde kuralında bitirmiş olduk. Ne oldu yani bu zamana kadar? Hatırlarsanız birinci derste arkadaşlar, birinci derste üst çizgi, alt çizgi ve virgül kuralını görmüştük. Yüzde otuz demiştik. İkinci derste arkadaşlar iki üst çizgi, iki alt çizgi, virgül kuyruklu. Bu da bir yüzde otuz. Üçüncü kuralda arkadaşlar cezimi yani yuvarlamayı görmüştük. Bu da bir yüzde on. Ve bu derste de bir yüzde onu daha bitirdik. Şedde kuralıyla yani W işaretiyle. Biz kural olarak arkadaşlar yüzde seksen Kur'an-ı Kerim'i artık okuyabiliyoruz. Dediğim gibi harflerle alakalı özel ders yapılacak ama Kur'an-ı Kerim'i açtınız ya, hani yüzde seksen olarak bu bilgiler var. Başka bilgiler yok. O yüzden siz artık yüzde seksen konuları biliyorsunuz arkadaşlar. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.